Up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz. Bu benim küçük hesabım. <clears throat> Tomar 753. Şöyle kutularım var, bayağı biriktirdim. İki tane mega kutu. Sonra kupa yolunda da var iki tane büyük kutu, bir tane küçük kutu, bir de Brock var. Şöyle rahatsız etmeye alalım. Davet atmasınlar. Şimdi hemen kutu açılımımıza geçelim. İlk önce küçük kutular, ilk önce şu ödüllerden başlayalım. Şu gereksizleri alalım, yani kutu olmayanları alalım. <clears throat> Gereksiz değil de kutu olmadığı için alıyorum bunları şimdi. Şimdi başlıyorum açmaya. İnşallah bir efsanevi falan verir. Arkadaşlar buradan yani bu kadar kutudan bir karakter vermezse harbi çok üzülürüm. Vermedi hala. 43 altın parlamadı. 46 altın yine parlamadı. Bu kadar şanssız mıydı bu hesap ya? 121 altın, oha. 47 altına da artık ver. Abi adamlara Leon falan çıkıyor. Bize hiçbir şey çıkmıyor ya. Tomar 753 ile. <laughs> Hala çıkmıyor arkadaşlar. Delireceğim. Hızlı hızlı alıyorum. O yüzden yeni etkinlikler. Ne? 25 tane Edgar'a vereceğim. Hadi ama. Alın. Alın size bir karakter. Bize anca bunu veriyor. Tamam. Mega kutu. Yes be. Sonunda 6 yazdı arkadaşlar. Hadi bak bir efsanevi. Bana vereceği şey süper enderdir. <gasps> Onu satayım Lu. Lu. Ana. Annem. Lu. Ay kapattım. Arkadaşlar. Lu çıktı. Lu çıktı. Hemen kutularımızı açalım. Tekrardan devam edelim. Oha. Mortis. Oha. Yuh. Tomar 753. 5 yazdı da Mortis. Mortis ve Lu. Bu ne? What? Aha. Oğlum. Oha Tomar 753. Sen kralsın Tomar. Arkadaşımla hemen bir maç atacağım şöyle. Lu çıktı. Arkadaşlar hemen bir maç atıyorum Lu'yla. Ananı satayım Lu. Bu ne?
Hayatımda en iyi kutu açılımım olabilir. Bir Mortis, bir Lou. Lou'yu ben çok istiyordum. Büyük hesabıma çıkmadı. Küçük hesabıma çıktı. Oha Lou. Hala şeyin etkisindeyim kutunun. Ben bu Lou'yu kasarım. Bayağı bende. Oğlum ben adamlara Leon çıkıyor dedim. Bize Lou ve Mortis çıktı. Oha. Lou ile çok iyi oynayamıyorum da. Oy çok iyi vurdu. Arkadaşlar kusura bakmayın yani heyecandan oynayamıyorum. Arkadaşlar şöyle açtık. Arkadaşımızı da alalım. Çift hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
Juma veija, juma voi käppe, heikko hemmo käppe, heikko hemmo juma veiju. Juma veija, juma voi käppe, heikko hemmo käppe.